Kıyaslama havuzun içindeyken susamak gibidir. Kıyaslama yapmayan var mıdır? Komşumun evi daha gösterişli, şunun gibi güzel olsam, o terfiyi ben almalıydım derken ister istemez kıyaslama yaparız. Bir araştırmaya göre yüz birim kazananların olduğu ortamda doksan birim kazanan birinin yetmiş birim kazananların olduğu ortamda seksen birim kazanan birine göre daha tatminsiz olduğunu gösteriyor. İnanılmaz değil mi? Daha fazla kazansanız da etrafınızdakilere göre durumunuz sizin duygusal modunuzu belirleyebiliyor. Benim yatım güzel ama yanımdaki yat daha büyük ve gösterişli diyorsanız kıyaslama ile kendinizi mutsuzluk havuzuna sokuyorsunuz demektir. Bir şey olabilirsiniz ama her şey olamazsınız. Örneğin dünyanın en zenginlerinden Amazon'un kurucusu Jeff Bezos zengin olsa da en iyi dans eden kişi veya en yakışıklı kişi olmayabilir. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırdığımızda genellikle onların en iyi özelliklerini bizim ortalama özelliklerimizle karşılaştırırız. Onlardan daha iyi olmak istemiyoruz. Olmadığımızın bilinçsiz farkındalığı çoğu zaman kendimize zarar veriyor. Hayat kendinizin daha iyi bir versiyonu olmakla ilgilidir. Başkasının değil. Ve hedefiniz bu olduğunda iş arkadaşlarınızın ne yaptığı konusunda endişelenmeden çabanız ve enerjiniz her gün kişisel sisteminizi yükseltmeye harcanır. Daha mutlu olursunuz, yanlış karşılaştırmaların baskısından kurtulursunuz ve şimdiki ana odaklanırsınız. Dünyanın en iyisi değilseniz, ki olmamanız çok doğal, insanlar arasındaki karşılaştırmalar mutsuzluğun reçetesidir. Kıyaslama yaparken sadece siz mutsuz değilsiniz, diğer insanlar da mutsuz olur. Muhtemelen kendilerini sizinle karşılaştırıyorlar. Belki de ilişki kurma veya kahkaha ile gülme konusunda onlardan daha iyisiniz ve sizi kıskanıyorlar. En kötüsü kendimizi başkalarıyla karşılaştırdığımızda kendimizi yükseltmek yerine enerjimizi onları aşağı çekmeye odaklarız. Ne gerek var değil mi? Siz siz olduğunuz için güzelsiniz ve değerlisiniz. Bunu anladığınızda kıyaslamanın mutsuzluk havuzundan çıkıp mutluluğun serin vadisinde ilerlemeye başlayabilirsiniz.